Merhaba arkadaşlar. Bugün heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Anadolu'nun en eski uygarlıklarından biri olan Hititleri birlikte keşfedeceğiz. Milattan önce bin altı yüzlerde Anadolu'da hüküm süren Hititler son derece güçlü bir uygarlıktı. Hititlerin başkenti Hattuşa bugün Çorum ilimizdeydi. Arkeolojik çalışmalar bu muhteşem şehrin ne kadar iyi planlandığını gözler önüne seriyor. Şehirde muazzam surlar, tapınaklar ve saraylar vardı. Hititler, askeri becerileri ve stratejik dehalarıyla ünlüydü. Kendilerine özgü savaş arabaları ve demirden silahlarıyla dönemin en korkulan ordularından birini oluşturuyorlardı. Mısırlılarla yaptıkları Kadeş Savaşı, Hititlerin ne kadar dişli bir rakip olduğunu kanıtlar nitelikte. Fakat Hititler sadece savaşçı bir toplum değildi, aynı zamanda diplomasi konusunda da ustaydılar. Mısırlılarla imzaladıkları Kadeş Barış Antlaşması, tarihte bilinen ilk yazılı barış antlaşması olma özelliğini taşıyor. Bu da onların ileri görüşlülüğünü ve barışa ne kadar önem verdiklerini gösteriyor. Hititçe, Hint-Avrupa dil ailesine mensuptu ve çivi yazısıyla yazılırdı. Bu yazılar Hititlerin toplumsal, ekonomik ve dini hayatı hakkında bize değerli bilgiler sunuyor. Tanrılar ve tanrıçalar Hitit kültüründe önemli bir yere sahipti. En önemli tanrılarından fırtına tanrısı Teşup, Hitit mitolojisinin tam kalbindeydi. Hititlerin çöküşü ise milattan önce bin iki yüzlerde deniz kavimlerinin saldırılarıyla başladı. Krallık giderek zayıfladı ve sonunda tarih sahnesinden silindi. Yine de Hititlerin mirası Anadolu'nun dört bir yanına yayılmış durumda. Bugün Hattuşa kalıntıları UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alıyor ve bu büyük uygarlığın ihtişamını bizlere hatırlatıyor. Anadolu'nun bu kadim uygarlığını keşfetmek, tarihimize ışık tutmak için harika bir fırsat. Bir sonraki tarih yolculuğumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.